Fındık ailesi. Anne parka gidelim.
Hadi çocuğum. Hadi çocuğum bak büyük teyze yemek yapmıştır. Evimize gidelim. Hadi çocuğum. Hadi gel.
Parka gidelim. Parka, parka.
Aman. Çocuğum evimize gidelim. Bak büyük teyze evde bekliyor. Hadi kalk. Dur bak telefon çabuk arıyor bak dur. Dur bak büyük teyze arıyor. Alo. Aman çocuk gitti. Aman. Bilmiyorum ki nereye gitti. Saklandı herhalde. Saklambaç mı oynuyor acaba, ne yapıyor hiç bilmiyorum. Ne yaptın ne yaptın? Makarnayla köfte mi?
Makarna.
Makarna. Aa, Selin buradaymış. Torunum buradaymış. Ne alayım gelirken? Ya Asiye onu da sen hallet ya. Ben zaten pazar alışverişi yaptım. Ya Asiye şimdi benim markete gitmem çok uzun süre. Bak çocuğum yanında beni bağırtıyorsun. Asiye iki tane ekmek sen alıver ya. Git markete iki tane ekmek al ya. Ne olacak sanki, ben zaten o kadar pazar alışverişi. Şimdi beni marketle uğraştırma Asiye bak. Çocuğun yanında ben şu an seninle tartışmayacağım Asiye. Ekmeği alacaksın tamam mı? Tamam biz eve şimdi geliyoruz Asiye. Tamam Asiye tamam bak, kapat ben geliyorum. Kapat bir ekmek al. Hadi çocuğum gel gidelim. Gel babaanne. Ama gel, gel. Oh. Ay, çok yoruldum. Oh.
Nerede makarna? Nerede köfte?
Dur çocuğum. Ama çocuğum ben seni hazırlayacağım. Gel bakayım. Gelin kurban olsun. Baba torunum büyük teyzesi bizim yemeğimiz nerede? Nerede bizim yemeğimiz? Yemeğimiz. Oho, Asiye yemeği hazır edesiye kadar.
Göreceğim bak şimdi nasıl köfte yapacağım.
Ha? Yemek hazır Selin. Gel çocuğum. Gel karnımızı doyuralım babaanneciğim. Oh. Ah, bakayım büyük teyzen güzel yemek yapmış mı?
Ayşe!
Hey!
Ekmek nerede?
Ben seni almayacağım dedim.
Nasıl almayacağım dedim.
Ben sana gidemem market bana uzak dedim, alamam sen dedim.
He, salla, salla Ayşe salla.
Git dedim çık markette kendin al dedim.
Ekmek bunu mu yiyeceğiz?
Ben pazardan bir sürü alışveriş yapmışım. Sebze meyve almışım. Git ekmeği de kendin al ya. Onu da bana yıkıyorsun.
Alamadın mı Ayşe?
Market yolumun üstünde yoktu.
Ayşe!
Bana uzaktı.
Ayşe beni kızdırma Ayşe.
Asiye.
Ayşe!
Onlar dolaba yerleştir Asiye.
Ne yiyeceğiz?
Asiye ya almayacağım dedim. Ben delirtiyorsun Asiye.
Mısır vereyim yanında Ayşe. Al mısır vereyim.
İstemiyorum, istemiyorum kendim.
Köfteyle yersin.
Hadi küçük küçük. Hadi top oynayalım. Büyük mü küçük mü? Tamam. Hadi topu gitti. Topu. Aferin. Yakala. Aa, aa.
Selin de nereye gitti? Oyun oynuyor herhalde. Babaannesi kurban olsun çocuğum. Pek güzel pazarda alışveriş yapıyor.
Ayşe. Ayşe.
Niga.
Ne yaptın kız sen?
Ne yapmışım?
Kokuyu hissetmiyor mu?
Bu koku ne kız?
Senden geliyor kız galiba.
Kız ben çok mu terledim mi? Ne oldu ben? Asiye sen bu evde temizlik yapmadın mı ya?
Ya hayır. Çamaşır suyuyla sildim. Ya benden gelmiş.
Bir şey kokuyor. Kız Asiye kaşınıp durma kız. Çok yaşa.
Sen de gel.
Asiye bu yemek güzel olmamış. Bunu az daha pişir. Ben gideyim Selin'e buyu bakayım. Torunuma bakayım.
Ye ye sonra beğenmedim ha. Ben de şunları toplayayım bari.
Sen çok tatlısın.
Selin! Ah! Ama benim kızım oyun mu oynuyormuş? Ama nenesi kız?
Babaanne yapıştı yere.
Ay. Ana.
Ne oldu ya?
Bak ya.
Kız Ayşe! Ne oldu kız sana? Ayşe! Ayşe!
Ay.
Ayşe! Neden düştün kız?
Asiye bağırma kulağımın dibinde Asiye. Kaldır beni.
Tamam kız bekle. Ay ağırlaşmış bu.
Aman benim. Aman benim.
Allah.
Oy.
Allah. Ayşe.
Kız burada ne kokuyor?
Evet.
Ben oyuncağı mı bastım? Neye bastım ben?
Ama bu ne kız?
Bu köpek nereden geldi?
Sen getirdin değil mi?
Ben niye getireceğim ya?
Alerjim olduğunu biliyordun Ayşe.
Yo, hiç de getirmedim ben.
Ben burada hastalanayım diye yaptın değil mi?
Nereden bulacağım getireceğim ben köpeği?
Sen yaptın.
Ben yapmadım. Ben yapmadım.
Yılan.
Ben yapmadım.
Onu ben getirdim.
Gördün mü Selin getirmiş. Ne yapacağız?
Evet gördüm. Bilmem, almak lazım.
Evet, evin içinde olmaz.
Nasıl alacağız?
Nasıl yapalım?
Bilmem.
Alalım köpeği alalım. Selin! Torunum sen bu köpeği nereden buldun babaanneciğim?
Ben dışarıda buldum.
Ama onun da annesi vardır yavrum. O niye onu evimize getirdin?
Ben onu çok sevdim o yüzden.
Ama orada onun annesi de vardı. Merak etmiştir yavrusunu. Hadi gidip verelim.
Hayır.
Hadi babaanneciğim bak daha çok küçük yavru o minicik, onun annesine ihtiyacı var.
Hadi vermeyeceğim. Vermeyeceğim. Vermeyeceğim.
Belki süt içiyor annesinden.
Gerçekten annesi üzülmüş müydür?
Üzülmüştür tabii ya. Bak ufacık bak küçücük daha yavru minicik. Şimdi bunu annesinin yanına biz götürelim. Annesi bunu büyütsün, beslesin. Sonra dışarı çıktığımızda her gittiğimizde severiz, olur mu?
Hazır.
Aferin torunuma, ninesi kurban olsun.
Anne ya.
Oh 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 nini. Oh toruncum benim. Yavrum.
Ah ne güzel sarılıyorlar. Ben de sarılayım.
Sarı.